Tekrardan merhaba. Bugün bu videoda bu hafta indirimde olan A yüz bir ve BİM ürünlere bakıyoruz. Evet, öncelikle kırmızı etten başlayalım. Dana kuşbaşı kırmızı et dört yüz gram yüz yirmi beşten yüz dokuza indiğini görüyoruz.
Yağlı dana kıyma dört yüz gram yüz beş T L. Piliç but incik seksen beş T L. Piliç pirzola seksen beş T L. Otuzluk yumurta seksen beş T L. Poşet bütün piliç elli sekiz doksan kuruş. Arkadaşlar, şu ana kadar anlattıklarımız hepsi BİM'e aitti ve bundan sonra göre, e, ekranda göreceğiniz ürünler A yüz bire olacak. Şimdi A yüz bir marketten ürünlere bakmaya devam ediyoruz. A yüz bir poşetli bütün piliç elli yedi elli kuruş. Sıradaki A yüz bir petek toz şeker beş kilogram yüz otuz dört T L.
Poşetli bütün piliç elli yedi elli kuruş. A yüz bir otuzlu yumurta seksen beş T L. yüzde on bir indirim. Mandalina bir kilogram on iki elli kuruş. Yerli muz bir kilogram yirmi altı doksan kuruş. Limon bir kilogram on iki yetmiş beş kuruş. İthal muz bir kilogram altmış dokuz doksan kuruş. Deveci armut bir kilogram yirmi dokuz elli kuruş. Üzüm bir kilogram elli bir doksan kuruş. Red Globe üzüm bir kilogram elli yedi doksan kuruş. Avokado bir adet yirmi bir doksan beş kuruş. Ayva bir kilogram yirmi beş doksan kuruş.
Golden elma bir kilogram yirmi yedi doksan beş kuruş. Hindistan cevizi bir adet yirmi dokuz doksan kuruş. Patates bir kilogram on bir doksan beş kuruş. Soğan bir kilogram dokuz yetmiş beş kuruş. Domates bir kilogram on dokuz yetmiş beş kuruş. Salatalık bir kilogram yirmi yedi yetmiş beş kuruş. Mantar paket üç yüz gram yirmi bir doksan kuruş. Domates paket beş yüz gram yirmi iki doksan beş kuruş.
Çengelköy salatalık paket beş yüz gram on dört doksan beş kuruş. Charleston biber paket üç yüz gram on bir yetmiş beş kuruş. Patlıcan bir kilogram yirmi yedi yetmiş beş kuruş. Kabak bir kilogram yirmi iki yetmiş beş kuruş. Dolma biber paket üç yüz gram on beş doksan beş kuruş. Salkım domates bir kilogram kırk dokuz doksan kuruş. Şeker domates paket yirmi dört doksan beş kuruş. Arpacık soğan file beş yüz gram yirmi dokuz doksan beş kuruş. Kırmızı lahana bir kilogram yirmi altı doksan beş kuruş. Tere adet dokuz T L doksan kuruş. Taze soğan adet on yedi elli kuruş. Evet değerli arkadaşlar, videomuz böyleydi. Bu hafta A yüz bir ve BİM indirimleri bunlardı. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de bu arada kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz. Halen sıfır abonedeyiz. Bu bizim dördüncü videomuz. Arkadaşlar destek vermeyi unutmayınız. Gerçekten destekleriniz bizim için çok önemli. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Ve videoyu sonlandırıyoruz.